Şimdi hakikaten burada göreceğiz. Su Güney Yarım Küresi'nde nasıl akıyor? Kuzey Yarım Kürede nasıl akıyor? Okay, Go on. We put the water. It goes Yes. Right. Ve evet işte gözlerimizle görüyoruz. Benle beraber eminim 50 milyon kişi görüyor. Güney Yarım Küresi'nde su saatin ters istikametinde akıyor ve işte çöptüğünü gösteriyor. Now we are in northern Amsterdam. Hmm. No. Yeah. yeah. Come on, yeah, come on. Yeah, yeah. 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 yes, hold it out. Yes. Yeah. Evet, şu anda Kuzey Yarımköy'deyiz ve su koyuyoruz. İki tane küçük saman çöpü var içinde. Yeah, yes, it. Evet, görüyoruz. Su Then, hakikaten saat, saat istikamete dönüyor. It? Evet. Evet, gayet net görüyoruz. Saman çöpü saatin istikametinde Kuzey Yarımköy'de böyle dönüyor. Yeah. Halbuki bir metre bu tarafta, güney yarım küresinde ters istikamete dönüyordu. E bu inanılmaz olayı gözlemimize gördük. Hakikaten işte yarım metre gidiyorsunuz, su böyle dönüyor, yarım metre belirgin su bu tarafa dönüyor. Peki merak ettik, o zaman güney ve kuzeyin tam birisi bu noktadan burada su hareket etmez diyor. You're right, başla başa matras. Tamam. Evet, şu tam kuzey ile güney tam ortasındayız, koyduk, burada hareket olmaz ya bile. İnanılır şey diyor, hareket durdu, hareket yoksa. Bu inanılmaz olayı birlikte görüyoruz kuzey ve güneyin birleştiği bu çizgi üzerinde, ekvator çizgisi üzerinde su hareket etmiyor. Sadece dümdüz aşağı doğru gidiyor. Straight down. Straight down. Straight down, Evet. See? Evet. Yeah, put it back, please. Put it back. What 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 happened to this the straws? Evet, gözlerimizi görüyoruz. Ekvatorda suda hiçbir hareket yok. Üzerine koyduğumuz o küçük saman çöpleri bile kıpırdamadan öyle kendi kendine duruyorlar. Görüyorsun, hiçbir hareket yok. Normal. Thank you.